İsrail'in katliamları 1948'den bu yana kesintisiz devam ediyor. 7 Ekim'den sonra başlayan katliam, İsrail eliyle Filistin'de işlenen toplu cinayetlerin yeni halkası. Bu barbarlık, bu terör saldırıları, bu soykırımda hayatını kaybedenlerin isimlerine baktım. Ahmet, Adnan, Muhammed, Şaban, Fevziye, Seher, Ayşe, Emel, Meryem, Nur, Rüveyda. Aslında dikkatinizi çekerim. Bu isimler bizim isimlerimizle aynı. İsimleri aynı olanların geçmişleri de birdir, geleceği de birdir. Dolayısıyla bu yapılan katliamın doğrudan kurbanı olmasak da hedefinde biz de varız maalesef. İnsan olarak duyarlı olmak bir yana, hedef olarak da ayağa kalkmak, isyan etmek, tepkimizi ortaya koymak bir varlık yokluk meselesidir. İsrail'in son katliam halkasında 4000'den fazla, bugün 5500 olduğunu duydum, çocuk olmak üzere 15.000'den fazla Filistinli yaşamını yitirdi. Aslında yaşamını yitirdi, öldü demek durumu anlatmıyor. Bu insanlar teammülen öldürüldüler. Aslında bir cinayet işlendi. Ortada bir cinayet varsa katil de vardır. Cinayeti saklayanlar varsa yardım ve yataklık yapanlar da vardır. Cinayeti himaye edenler varsa perde arkasındaki failler de vardır. Bu olayda katil olan İsrail'dir. Bugün yaptığımız etkinlikle onlara çağrı yapmıyoruz. İnsanlara, insanlığa çağrı yapıyoruz. Katledilmiş çocuklara dikkat çekiyoruz. Zalim katillere meydan okuyoruz. İnsanlık ve iyi olanın, zalim ve katil kim olursa olsun ve ne kadar güçlü olursa olsun elin eninde sonunda yeneceğine inanıyoruz. Bu bir savaş ve bu savaşı biz insanlar kazanacağız. İsmet Özel gibi haykırıyorum. Ben öyle bilirim ki yaşamak berrak bir gökte çocuklar aşkına savaşmaktır. Büyük çoğunluğu bizimle aynı adları taşıyan şehitlerimizin ruhları şad olsun. Katiller ve zalimler için hem bu dünyada hem de öteki dünyada yaşasın cehennem diyor. Bugün 24 belediye başkanı arkadaşımızla beraber salonlarımızda biz bir çizgi film etkinliği yaptık. Ama bu çizgi film etkinliğinin seyircileri evet öldürülen, maalesef katledilen çocuklarımızdı. Salonlarda bu kadar hüzünlü bir salon ben hiç görmemiştim. Evet, insanın gerçekten tüylerini diken diken ediyor.
Burada bir farkındalık oluşturmak adına bütün belediye başkanı arkadaşlarımızla beraber salonlarda gerçekten öldürülen, hakkı yenilen, en büyük ve en önemli hak olan yaşama hakkı elinden alınan Filistinli çocukların adlarının olduğu salonda biz böyle bir filmi bugüne kadar bu kadar hüzünlü izlenebilirdi. Gerçekten insanlık adına utanç verici bir zaman dilimi yaşıyoruz.
Ben bu konu hakkında bunun bir savaş değil bir soykırım olduğunu düşünüyorum. Gazze'de her 10 dakikada bir çocuk öldürülüyor ve bu gerçekten bizim açımızdan da aileleri açısından da çok üzücü bir durum. Bir çocuk demek bir gelecek demek, bir çocuğun öldürülmesi demek bir ülkenin öldürülmesi, bir ülkenin yok oluşu demek. Biz burada çocukları eğlendirmeye geliyoruz ve buraya geldiğimizde çocukların olmadığını görünce gerçekten yıkılıyoruz. Biz buraya mısır dağıtmaya veya gazoz dağıtmaya geldiğimizde çocukların olmadığını gördük ve gerçekten çok üzüldük. Bu filmi seyretmek, bu dağıttıklarımızdan yararlanmak aslında o çocukların da hakkı, fakat savaş olduğu için bu haktan yararlanamıyorlar. Bu gerçekten çok yaralayıcı bir durum bizim için. Buraya çok farklı hayallerle, onlarla eğlenmeye gelmiştik ama gerçekleştiremiyoruz.
Buraya aslında çocukları eğlendirmek için geldik. Fakat çocukların olmadığını gördük ve burada gözüken çocukların hepsi şehit oldu. Ve hani bunu görmek çok üzücü bizim için. Çocuk hakları demişken oradaki çocukların da haklarını koruyamadıklarını düşünüyorum. Yani oradaki çocukların da aslında buraya gelip bizimle eğlenmesi, birlikte film izlememiz, yüzlerini boyamam gerekiyordu ama bunları yapamadığımız için onların yeterince haklarını alamadığını düşünüyorum.
Evet, toslamadım mı?
Tosladım denmez canım oğlum. Ona çarptım denir.